Arkadaşlar herkese merhabalar. Test bir üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki önermelerden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş sevgili arkadaşlar ve üç tane maddemiz var. Ee, ifadeler zaten önermeler ikiye ayrılıyordu. Neydi arkadaşlar? Ya yanlış önermedir ya da doğru önermedir. Biz de burada doğru olanı soruyor. Şimdi küçük matematik bilgileri bize soru, e, sorunun cevabına bizi ulaştıracaktır. Birinci maddeme baktığımda P önermesi bana ne diyor arkadaşlar? yüz doksan beş sayısı iki ile tam bölünür deniliyor. Arkadaşlar iki ile tam bölünme kuralı bana ne söyler? Sonunun çift olması gerekir. Baktım beş sayısı çift olmadığı için ne diyeceğim? Bu bir yanlış önermedir diyeceğim arkadaşlar. O zaman bir olmayacaktır. Şunlar gitti. ikiye gittim. Q önermesi eksi birin kübü eksi birdir. Arkadaşlar hatırlarsanız eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi birdir. Küp ne demektir? üç defa yan yana koy çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı ne getirecek bana? Eksi. Cevap eksi. bir ile birin çarpımı bir, bir ile birin çarpımı bir. Eksi birdir. O zaman bu doğrudur diyeceğim. İkinci maddem doğru önerme. R önermesine gittiğimde de eksi üç artı iki küçüktür eksi sekiz artı iki. Arkadaşlar eksi üç ile e, artı üçün toplamı bana ne getirir? Zıt işaretli ifadeler en baştan alıyorum ve anlatıyorum. Zıt işaretli ifadelerde büyükten küçüğü çıkart. beşten üç çıktı iki. Büyüğün işaretini koy. Bak beş üçten büyük olduğu için işareti eksi. Eksi iki. Not aldım. Eksi iki küçüktür diyor. Eksi sekiz artı iki ne yapıyor? Eksi sekiz artı ikiye bak. Zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkarttım. altı. Eksi büyüğün e, işareti eksi olduğu için bu da eksi altı. Eksi iki küçüktür eksi altı diyor. Hayır, sayı doğrusunda ne diyorduk sevgili arkadaşlar? Eksiler bu tarafa doğru, sol tarafa doğru gittikçe küçülüyordu. O zaman eksi altı burada, eksi iki burada olduğu için eksi altı küçüktür eksi iki olacak. Bu da nedir arkadaşlar? Bu ifade yanlıştır. Bana doğru olanı sorduğu için cevabımız ne olacaktır? C seçeneği cevaptır.